Biri kapıyı aç. Aa, Shrek! Shrek kapıyı aç! Kapıyı aç, içeri girdi, kapıyı kapat! Aç kapıyı, çık! Oyun Doktorum kanalı hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Shrek'in düşmanı olacağız ve Shrek'le savaşacağız. Yanımda psikopat, manyak, çılgın, crazy girl Asel var. Merhaba Asel'cim, nasılsın?
Tabii merhaba değil.
Psikopat crazy girl Asel var dedim.
Abi!
Şimdi kardeşim, alev silahı almak istiyoruz, paralı. Normal silah almak istiyoruz, paralı.
Paralı.
Telefon almak istiyoruz, paralı.
Paralı.
Tabanca almak istiyoruz, paralı.
Paralı.
Ama biz neyiz? Fakir. <laughs> Nükleer bomba da alamıyoruz. Tamam abicim, gel kendimiz başımıza gidelim, biz yolumuza bakalım. Burada ne varmış? Elektrik kablosu var.
Abi oradan değil.
Gel kardeşim, gel buradan buradan.
Oradan değil.
Buradan.
Bismillah, bismillah abi.
Elektrik kesildi. Dur.
Abi.
Dur dur. Dokunmayın bir, kıpırdatmayın kardeşim beni bir. Kardeşim beni bir kıpırdatmayın. Elektriği açıyorum açıyorum. Hop, açıldı. Evet arkadaşlar, bu arada Shrek'in yanına gitmeden önce kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza şimdiden like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım o zaman.
Gel abi.
Gidelim bakalım. Asel, aha ben geldim. Shrek'in olduğu odaya geldim.
Abi beni bekle.
Arkadaşlar Shrek'le savaşmadan önce güç almak için içiyorum.
Beni bekle. Beni bekle.
Hmm. En sevdiğim su. Hadi. Asel neredesin?
Hmm.
Ya ne? Neredesin, aşağı ince ne yapayım? Neyse, farklı yerlere indik galiba. Şimdi burada bizim Shrek emmiyi bulmamız lazım. Ee, Shrek emmi nerede acaba? Shrek emmi. Aa dostum, ne haber? Nereye? Oha lan, bazuka mı var? Aa lan, kafama bazuka at. Oğlum Shrek geliyor, Shrek'e at. At Shrek'e at. Lan bu Shrek manyağı beni yakalıyor. At Shrek'e. Vurdu mu? <laughs> Oha! Adam Shrek'i tek seferde öldürdü bazukayla. Burada ne varmış? Ana bu ne lan? Tel çıktı. Aa, çantama geldi. Dur, bu neymiş? Oha, bomba! Bomba yapabiliyorum. Ayı tuzağı yapabiliyorum. Yakınlık madeni, ışın tabancası. Oha, neler yapıyoruz da sen. Bomba yapmak için ne lazım? Biz şu an ne yapabiliriz? Tabancayı yapmamız lazım. O zaman birkaç tane daha dolap bulmamız gerekiyor bizim. Şimdi buralarda dolaşalım. Aa, burada ne var?
Abi.
Oo, açılır kapanır.
Abi.
Efendim abicim.
Bak ben hız gücü aldım.
Sen neredesin neredesin? Hız gücümü aldım.
Evet bak.
Lan o ne? Yerdeki bir şeye basınca canım git. What? What the fuck? Not defteri ne işe yarıyor? Not defteri hiçbir işe yaramıyor. Aa, orada plaj var. Kum falan var. Bu yerdeki Shrek'in boku mu neyse değil mi? Shrek, Shrek kimyasal atık mı bırakmış? Aa, burada da dolap var. Neyse, Shrek öldü. Şimdilik Shrek'le bir derdimiz yok. Wow, elektrikli tel bulduk. Burada ne varmış? Burada da kürek var. Başka ne var? Başka hiçbir şey yok. Burada plajlanalım. Ya biz bu kıyafeti niye bu kadar giydik ben onu anlamadım.
Bu ne lan?
Neyse. Şimdi Shrek emmim öldü. Onun yerine kim gelecek acaba? Ya da yeni bir Shrek daha...
Bana da oldu gerçekten.
Aynı şeye iki kere bastım ya. Aynı şeye iki kere bastım ya. Neyse üstüme bu sefer şey giymeyeceğim. Dur. Orada ne var? Burada ne var ya? Bu. Allah, kapıyı kapattık. Neyse sıkıntı yok. Lan namussuz. Kapıyı niye kapatırsın? Buradan geri.
Abi.
Aa, biz geçebiliriz, Shrek geçemeyiz. Efendim abim.
Ama ben... Abi seni buldum.
Dur. Aa, bu sen misin? Ne yapıyorsun kız burada? Oha, burada manyaklar parti veriyor ha sen.
Bırdı bırdı yaptı bırdı bırdı.
Parti parti. Lan anam.
Allah bismillah.
Oğlum manyak mısın lan? Psikopat mısın oğlum? Ölüyorduk ölüyorduk. Asel, şimdi bizim birkaç tane dolap bulmamız lazım abi. Şu yerdeki kara şeylere basma. Galiba Shrek emminin kakası onlar. Adamı öldürüyor yani, kimyasal atık bırakmış. Ben niye kıyafet giymedim? Aa, aa Murat, lan Murat. Murat gelen damından.
Atlayayım mı?
Lan neyse Murat. Murat nereden gidiyoruz oğlum?
Bekle.
Asel senin canın niye yetmiş beş abicim? Biri mi geliyor? Asel biri ateş ediyor. Ya bak odun buldum, şey buldum.
Abi bekle.
Tabanca yapabiliyor muyum? Aa, tabanca yapmama çok az kaldı Asel. Benim çok az kaldı tabanca yapmama. Buradan ne var?
Benim de.
Buradan, burada da hiçbir şey yok. Ya senin ne ne buldun mu hiçbir şey?
Benim de.
Ne buldun? Metal buldun mu?
Yani buldum.
Ee, tahta buldun mu?
Buldum.
Taş buldun mu?
Buldum.
Oha sen zenginmişsin. <laughs> Neyse dur.
Zengin.
Aa, bir dolap daha buldum burada.
Ben de.
Murat gelen dolabından plastik buldum. Başka ne yapabiliriz? Plastikle hiçbir şey yapabiliyor muyuz?
Aa ben de pil buldum.
Bakayım.
Pil buldum.
Vallahi hiçbir şey yapamıyoruz. Roket pil mi buldun?
Pil buldum ben de.
Aferin abi. Abim bizim taş gibi bir şey bulmamız lazım. Böyle yumurta gibi bir şey bulmamız lazım. Gel şimdi bu taraftan gidelim. Gel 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 gel. Come on come on come on come on. Gel hele gel hele gel hele gel hele.
Abi.
Efendim abim.
Beni niye nereye götürüyorsun? Aa, abi.
Ya burada abim, aha burada bir dolap daha var. Kıpırdama lan, koşma.
Ben aldım.
Kengel. Lan dolabınla aramından çekilin. Dolabı açamadım bir türlü. Bir dakika. Dolabımızı açarken suyumuzu yudumluyoruz. Kız taş değilmiş o, siyah tozmuş. Ben buldum.
Ben aldım onu.
Ta Asel.
Hı.
Asel Shrek burada adam öldürdü. Shrek abi. Abi burada mısın?
Abi sen neredesin?
Asel Shrek burada. Aha. Bu ne lan?
İlk defa görüyorum.
Lan bu siren kafa gibi. Kaç kaç. Kaç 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 kaç. Size pazarlayır. Tamam gelmiyor gelmiyor. Korkacak bir şey yok. Korkacak bir şey yok. Gel bakalım gel.
Neredesin?
Tamam gel bakalım gel.
Neredesin abi?
Asel bin. Kaç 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 oğlum oğlum kaç. Lan sen ne bu kadar? Lan koşsana koşsana. Adam beni öldürtecek. Gir içeri gir içeri gir. Oo, sesini duyuyor musunuz? Bu bildiğin Siren Head. Siren Head. Gittim bakayım. Gitti vallahi, neyse kurtulduk. Ay. Lan şerefsiz. Step here şerefsiz. Senin yüzünden ölüyordum namussuz herif. Neyse arkadaşlar. Oh wow dedi biri. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Biri kapıyı açtı. Aa Shrek! Shrek kapıyı aç! Kapıyı aç, içeri girdi, kapıyı kapat! Aç kapıyı çık!
Şuna bak. Beni de yakaladı. Bu ne lan? <laughs> Pardon.
Shrek emmi geldi, bizi yakaladı saklandığımız yerde. Gel gel, kıyafet giy gel. Kıyafet giy, kıyafet. Şiren osuruğunu ölüyoruz. Hemen suyumuzdan birkaç yudum daha içiyoruz. Oh be. Hadi. Asel neredesin? Asel sen oradan mı gittin? Ben buradan gidiyorum. Şimdi buradan aşağıda atlayalım kardeşim.
Beni bekle.
Aa, kapandı bir yer. Dur. Ben buradan geçince kapanıyor mu?
Beni bekle.
Yok, kapanmıyor. Ya seni bek bekliyorum bekliyorum dur. Bu tuzağı nasıl açıp kapatıyoruz ya?
Ya niye beklemiyorsun beni?
Ya abim az önceki... Aha, dolap buldum. Dolap buldum. Az önceki gibi buluşuruz buluşuruz. Dur şu dolaptan umarım güzel bir şey çıkar. Artık silahım olsun üstüne. Ne? Plütonyum çıktı. Dünya, uzay çıktı. Uzay boşluğu çıktı. Yani ben plütonyumla ne yapayım? Ben plütonyumla ne yapayım? Çocuklarıma plütonyum mu yedirem?
Abi bana böyle bir şey çıktı.
Ne çıktı? Oha! Asel sana şeyi arkadaşlar North East falan pusulayı biliyor musun? Bağırma, bağırma, bağırma. Bağırma, bağırma. Bağırma, bağırma. Niye bağırıyorsun? Ay ben korktum manyaktan. Şey kovalıyor. Asel siren hayatım. Kaç. Kaç, kurtuluşun yok, kaç. Önüne bak, önüne bak. Önüne bak. Öleceksin, bir tane vurdu. Hadi kaç. Kaç, yapabilirsin abicim, yapabilirsin. Ben sana inanıyorum. Kaçtın mı? Kaçabildin mi? Kaçtı vallahi. Aferin kız sana. Aferin, kulağımı ağrıttı ama kulağım delindi. O kadar çok çığlık attı ki. Bir daha çığlık atarsa Asel'i ben kendim teslim edeceğim Şire'nin eline. Aa, aa, aa geliyor. Geliyor. Yakaladım vallahi. <laughs> Ama ne yakaladım be, gördünüz mü? Tuzağı kafasına bir kapatmışım. Akla zarar, akla zarar. Ya ben bu oyun için doğmuşum ya bildiğin. Bu oyun için doğmuşum. Neyse o manyağı öldürdük. O neydi? Korkunç surat mıydı? Korkunç yüz müydü? Neydi o? Yani ar...
Abi.
Dur. Dur.
Abi.
Ha, ha! Benim arkamda.
Bir şey diyeceğim.
Asel, Asel sus, benim arkamda sus. Sus, çok yakın. Çok yakın. Lan kaçacak yer yok, kaçacak yer yok.
Abi.
Dur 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 dur. Asel sessiz ol, sessiz ol. Kaçacağım şimdi ondan. Kaçacağım. Korkacak bir şey yok arkadaşlar. Korkacak bir şey yok. Burada pro umut var. Oradan geçebiliyor mu?
Abi.
Vallahi geçiyor. Efendim abim.
Şey, şey olabilir mi? Ben yokum lan.
Dur dur, tuzak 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 tuzak. Tuzağa yakalanır mı? Yakalanır mı? Yakalandı mı? Yakalanmadı. Yakalanmadı, yandık. Ayvayı yedin Umut. Ayvayı yedin. Kapı kapanmıyor. Kapı kapanmıyor.
Abi. Bir şey diyeceğim.
Kamil. Lan kulaklığım gitti. Kamil'i kilitledim oraya. Asel efendim abicim. Ay. Korktum lan. Arkadaşlar onu oraya kilitledim, gördünüz mü? <laughs> Neyse o orada kalsın, ben onu birazcık evcilleştireyim. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Aa, yakalandım.
Bay bay.